Ve merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Car Parking oynuyoruz. Ka- kanalımızın bütün içerikleri futbol olsa da bugün Car Parking'de nasıl hız hilesi yapılır onu göstereceğim. Online'a girme gi- girmeyelim. Ee, internet var, gö- görebilirsiniz. Ee, canım istemediğinden girmiyorum. Car Parking'de nasıl hız, hız hilesi olur? Arkadaşlar, Car Parking'de bütün arabalarda hız hilesi vardır. Ne diyorsun diyeceksiniz kesin şimdi. Bakın. Bakın şimdi size göstereceğim nasıl hız hilesi. Görüyor musunuz arabayı? E, telefonum biraz kasıyor. E, herhalde virüs bulaşmış. O yüzden size nasıl hız hilesi yapıldığını göstereceğim. Çünkü e, biz birazdan bir yerlere gideceğiz. O yüzden onun için şimdiden göstereyim. Her gün video atmam gerekiyor çünkü. Yoksa zaten izlenilmiyor hiçbir video. Şimdi size öğreteceğim. İniyoruz buradan, tamam mı? İniyoruz. Heh. Bunun gibi bir duvar yeterli. Bakın arkadaşlar. Mesela bir tane duvar buldunuz ya. Şurayı M'ye alıyorsunuz. Sonra gaza basıyorsunuz. Bir, bir iki dakika böyle bu, bu duracak. Hep basın. Hep. Hiç hiç bırakmayın. Bu online'da da online'da da oluyor. Ee, isterseniz deneyebilirsiniz. Bakın. Bakın şu az önce videoyu durdurup az önce geriye alıp az, az önceki şeyi de bakabilirsiniz. Hızına, şimdiki olacak hızına da bakabilirsiniz. Bakın şurada hani gaz yerinde bir yazıyor ya, onun iki ay onun tam bire gelmesi lazım biri geçtiğinde. Heh, biri geçti. Şimdi geri şimdi D'de vitesi D'ye çektik. Bakın şimdi arabanın hızına. Heh, çok güzel bir yer şansa bağlı. Bakın şimdi. Dur, çöp kutusuna basma. Allah. Ya sabır alemi. Şimdi çekin arabayı. Mesela ben şimdi bir dakika, bir saniye. Ne oluyor lan? Çok botum bu arada. Bakın. Bakın şimdi arabanın hızına bakın. elli iki, altmış dokuz, yüz, yüz, yüz. Gördünüz mü arabanın hızı, hızının nasıl olduğunu? Tabii ki de hı, hız bugu bu kadar basit.
Bakın bu kadar basit. Gördünüz mü arabayı? Jet gibi de düz bir alan bulabilsek. Aa şurası. Heh, tam güzel bir yer. Bakın şimdi. Arabanın hızına bakın. Ben söylemiyorum. Kendiniz izleyin. Bakın. Tabii ki de çarpıyoruz. Arabanın hissiyatı çok kötü oluyor. Çünkü araba jet oluyor. Telefonun kasması bir saniyede iki yüze falan çıkar bence. Bakın gördünüz mü? Var ya hiç çarpılacak bir yer olmasa sekize kadar çıkar vites. Bir dakika bir şey deneyeceğim. Şunu N'ye alsak. Sonra D'ye alsak. Şimdi bu D, o az önceki duvar hilesini D'de yapsak. Nasıl oluyor çok merak ettim. Aa, e bunda daha iyi oluyormuş lan. Arkadaşlar D, D ile yapın. D ile daha iyi oluyormuş. Oo, araba şimdi uçacak. Bakın şimdi. bir, iki, üç. Of, araba uçuyor. Uçuyor bebeğim. Araba uçuyor. Of, of. Of, jet, jet. Ne Ferrari'si, ne Bugatti'si, jet, jet. Of, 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 of. Of. Jet araba jet. Tabii ki de oyun bug'a girdi. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bundan sonraki videomda FIFA Mobile gibi videolar çekebilirim. Ya da Car Parking'de bir tane gizli yer buldum. Orayı gösterebilirim. Ha, haydi bay bay.